Hepimizin bildiği gibi mesela güneş ters taraftan doğacak, batıdan doğacak diyor. Bu ne demek? Yani biz sabahleyin kalkıyoruz, mesela doğu tarafındaki camımıza güneş vuruyor. Kıyametten önce batı tarafımızdaki güneş görecek olan cam ilk defa sabahleyin güneşi görecek. Dünya böyle dönüyordu, ters dönmeye başlayacak. Bu dönüş kaç saniye sürer onu Allah bilir. Ne demek kıyamet vaktinde güneş ters dönecek? Yani işler ters yürüyecek, trafik terse dönecek demek midir? Yoksa iş bitti, dünya toz duman olacak demek midir? Bunu Allah biliyor sadece. Bunun üzerinde yapılan bütün tahminler nasıl olabilir işte filan, bunlar toplum mühendisliği diyorlar ya, haber bültenlerini doldurmak için uydurulmuş şeyler bunlar. Ama biz adımız gibi biliyoruz ki kıyamet vaktinden önce denge bozulacak. Dünya milyonlarca senedir bir tarafa dönüyordu, ters dönecek. Ya da güneş ters dönecek. Nasıl olacağını Allah biliyor. Yani uzay karışacak. İşin Türkçesi bu.